Son performans podyumun kapanışını yapıyor Ayşegül podyumda.
Crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at. Crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at. Crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know, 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 we know. We know where it's at. Crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't, party won't. We know where it's at. Crank the volume, crank volume, crank the cancel all your plans because this party won't, party won't end. We know where it's at. Crank the volume.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun bakalım?
Benim kız arkadaşım bekarlığa veda partisi yapıyor. Akşam otelde, roof'ta onlarla kutlama yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Kız kıza.
Kız kıza.
Evet.
Evet.
Güzel görünüyorsun. Çok normal.
Teşekkür ederim.
Yine çok sıradan, normal böyle.
Yani sıradan değil, bu da benim siyah payetli ilk defa giyiyorum bu arada. İlk defa siyah rugan bir terlik ve siyah rugan bir çanta. Yeni aldım bunlar, hiç yoktu. Ben de ilk defa yapıyorum. Ve benimkinin dekolteleri var, güzel <laughs> kapattığımız.
Keşke bir tane alsaydım.
Senin için geçerli değil. Güzel görünüyorsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Ama şey yani bilmiyorum, biraz yeni şeyler mi görelim? Mesela ben böyle değişik tasarımlar bulmaya çalışıyorum. Bence siz de ararsanız bulursunuz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben zaten farklı tasarımlar arıyorum. Ama ben bu abiye seçimlerinde, hele ki cuma günleri taşa yöneldiğimde farklı bir yaş <laughs> kategorisinde gittiğim için bu taşlardan uzak durmaya çalışıyorum. O yüzden birkaç tane payet tarzında kıyafet aldım ki o en azından daha böyle güncel ve spor gözüktüğü için.
Ayşegül'ün de bugüne kadar geldiği en sade cuma şıklığı. En azından o dediğin yaş kategorisine çıkartmamış. Seni olduğun yaşta göstermiş. Zaten bunu bir arkadaşın doğum gününe gittik geçen. Orada giydi. <laughs> Tam olarak konsepti yaşattı bize.
Aha, ha öyle mi?
<laughs> Orada da çok güzel olmuştum.
Ha.
Böyle de çok güzel kombinlemişsin. Beğendim ben seni.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Peki. Emel yorum yapsın puanları alırken.
Teşekkür ederim.
Yaptım, yazdım puanını.
Ay yazayım.
Yaz Emel'ciğim.
Teşekkür ederim.
Bu arada biz görelim çevrilen puanları.
Ben terlikten bir puan keseceğim çünkü terliklerim büyük gelmiş.
Ben
Terliklerim büyük değil, kaydığı için.
Bayağı arkada böyle yer var.
Emel'deyiz. Evet Emel'ciğim.
Bu terlik bir numara küçük olsa benim ön tarafımdan girmez.
Emel konuşuyor Ayşegül.
Ben de Ayşegül'ün fiziğini çok beğeniyorum.
Teşekkür
Elbisenin sırt dekoltesini çok beğendim.
ederim.
Bir dön bakalım, sırt dekoltene bakalım.
Yalnız şöyle bir şey var. Evet, sırt dekoltesi çok hoş.
Küpesini sadece bir çok çok spor buldum küpesini.
Tek küpe, üstünde tek tekler de var.
Evet.
Kıkırdak küpesi de var.
Bilekliği ve yüzüğü güzel.
Takım zaten onlar.
Biraz işte küpede bir de kararsız kaldım.
Hı hı.
Yoksa elbise fiziğine sırttan çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Başka var mı soracağın? 4. Yoksa devam edeceğiz.
Ceren'e sorabilirim.
Ceren.
Terlik istemezdim bunun altına. Sadece o gözüne bak.
Sus, kendin düşük aldın diye bugün terlikten <laughs> beni
Şimdi ben giydim diye beğenecek miyim onu?
Şaka yapıyorum.
<laughs> O kadar.
Başka var mı soracağın? Peki.
Yok, teşekkür ederim.
Geçebilirsin hazırsan.
Sağ ol.
Bol şans.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum İvana Hanımcığım.
Nasılsın?
Vallahi iyiyim, sağ olun, siz?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Bugün senin elbisenin maalesef senin ucunda olduğunu, doğru olduğundan düşünemiyorum.
Evet. Hı.
Senin elbisenin boyunun da yanlış.
Bu tam oturuyor ama yukarıdan çok fazla çektikleri için komple istesem de yani çok çektiler.
Ya şimdi bu kumaş ne yaparsın yap, sağa sola kayıyor. Terliklerler bazen kıyafetlere çok güzel yakışıyor. Ama bu tarz kıyafetlere çok aşağıya çekiyor. Onu da hep söylüyorum. Terlik var, terlik var. Mesela
Ya bu ikinci terliğim benim, bilmiyorum, çok terlik kullanmadım.
ama bu terlik kötü bir terlik. Nur Hanım giydiği terlikler çok güzel. Küçük parmak dekolte, zarif, topuk yerinde, dümdüz duruyor. Yan döner misin? Bak bu topuk içeriye kayıyor. İçeriye kayıyor ve
Seninkine bakın.
parmaklarındaki dışarıda çıkıyor. Çünkü pencere çok açık. Arkada büyük bir beden büyük gibi gösteriyor. Özensiz gösteriyor. Çanta klasik. Elbiseni hiç beğenmedim bak ama hiç yakıştırmadım sana.
Yani çok oynama yapıldığı için ben bilmiyorum, ben çok beğendim.
Şok da değil. Sen o kadar cuma şıklığı hakim bir yarışmacısın.
Evet.
Abiye bir kadınsın aslında.
Evet.
Bu tarz kıyafetleri asla değil. Senin vücudunda değil. Senin vücuduna saracak, destek edecek, toparlayacak. Kumaştan daha krep, daha sert kumaşlardan daha seni güzel vücudunda toparlayacak şekilde şeyler, dekolte toparlayacak şekilde kıyafetleri giymen lazım.
Hı hı.
Sağ sol kayacak şeyler değil.
Hı hı.
Saç, makyaj sıradan bugün. Bak sen de bugün böyle hiç beklemedim.
Teşekkür ederim.
Cuma şıklık olarak çok sıradan geldi.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ayşegül, gerçekten cuma şıklığında ilk kez bu kadar sakin bir elbise giydin, değil mi?
Evet.
O yüzden de aslında bu elbiseyi ilk kez giydiğin için de böyle oynamamışsın hiç. Aslında sen normalde bunu üstüne çok güzel oturturdun. O askıları önceden kendin alıp görseydin, o zaman bunun bu aşağıya doğru kaçık bir volanı var.
O volan seni de rahatsız ederdi. Belki biraz kısaltırdın böyle. Biraz daha bileğini görürdük ve elbise sporlaşırdı. Şimdi bu elbise aslında bir salon düğününde giymeye yakın uzunlukta bir elbise.
Hı hı.
Biraz daha kısa olduğunda bir bekarlığa vedada, bir otel roofunda daha kokteyl elbisesi, daha parti elbisesi gibi olur. Bu elbise boyları aslında gerçekten çok nereye giyildiğini çok güzel anlatıyor. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Hı hı.
Ama şu anda yukarı çekmek zorunda kaldığımız için elbise kaydı.
Bayağı kaydı yani.
Bu senin elinde olan bir şey değil.
Evet. Aynen.
Ama önceden de bunu aslında artık hele senin çok daha öngörmen gerekirdi.
Yani önceden giydiğimde hiç böyle sorunlar yoktu. Burada orayı çekelim, burayı kapatalım derken elbise geçti.
Yaşamadı.
Yani çok da önemli değil evet bu arada.
Bu elbiseyi ben senden kendini revize ederek bir kez daha farklı bir kombinle giymeni isterim. Çünkü senin iddiana uygun bir elbise. Ben bu darlığını, beline oturmasını, bu kare yakasını çok beğendim. Ama elbisenin bittiği yerdeki volanda bir hareket var.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Ivana'yı o rahatsız etti. Yani sanki böyle daha özensiz görünüyor gibi.
Evet, evet olabilir.
Terliğe katılıyorum. Çok fazla terlik var. Bu açıklıkta terlikler biraz daha denimlerin altında, kumaş pantolonların altında, yazın.
Hı hı.
Daha böyle mini elbiselerin altında. Çünkü bu tamamen artık çıplak bir ayak dekoltesi. Tam sıcak yaz.
Evet.
Ama bu elbise biraz daha hele oteldeyse daha kapalı bir dekolteli bir terlik gerçekten isterdi.
Hı hı.
Aslında elbise iyi bir yere giderdi.
<chuckles> Gidemedim.
İyi bir yere doğru gidiyormuş. Fakat yolda <laughs> yoldan çıktı.
Evet.
Bir de bugün gerçekten beşlerimiz, ben 2 tane beş verebildim genel olarak. Çok beşti. Ya kusursuz beşti yani. O yüzden o biraz böyle benim ortalamamı da son olmalarına rağmen baştan itibaren gördüğüm için onlara göre hizalandım biraz puan verirken.
Hı hı.
Bugün seni şık ama Ayşegül için ortalama buldum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Güzide Hanımcığım niye öyle baktınız? <laughs> Efendim Güzide Hanımcığım.
Ayşegül, ben arada kaldım doğruyu söylemek gerekirse. Beğeneyim mi beğenmeyeyim arasındayım. Şöyle çünkü aslında elbise sana çok yakışmış bence.
Teşekkür ederim.
Çok güzel, vücut hatların çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Ayakkabını beğenemedim çünkü o ayakkabının inceliği, yani şimdi terlik var, terlik var. Şimdi yani Nur'un ayağındaki ayakkabının dekoltesi aslında ayağı da daha güzel gösteriyor.
Evet, evet.
Buna nazaran. Çünkü burada birazcık böyle sanki parmaklar böyle fırlamış gibi, öne fırlamış gibi.
Evet, de kayıyor şimdi. Bir de baskı da var. Bir de en sona yine ben kaldım.
Hareket.
Yine bir şişti
Ama genel olarak şöyle bakıyorum sana. Karşımda çok güzel, çok seksi, çok hoş bir kadın görüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay Güzide bir şey söyleyeceğim. Sen söyledikçe ben biraz daha beğendim. 4'e döneceğim ben.
<chuckles>
<chuckles>
Aa,
Gittikçe
Teşekkür
Aa!
yükseliyorum,
ederim.
aa, değişiyor.
vazgeç.
Aa,
Ya, çok teşekkür ederim.
Değişiyor.
Yükseldim, söyledikçe yükseldim.
Yükseldi.
nasıl
Yapacak bir
Teşekkür ederim.
böyle,
Çok sağ olun.
şey yok.
Evet,
nasıl ya?
Burası yükseldi.
ben de ayak terlikten kırdım sadece.
<laughs> Bir şekilde.
Çok teşekkür ederim.
4 veriyorum Ayşegül'cüğüm.
Çok sağ olun.
Güzel elbise.
Ayşegül'cüğüm?
Ha, olsun.
Öykü Hanım?
Memnun musun? Çiçeklerden falan haber var mı?
Yani barıştım ben.
Ne?
Aa! Hadi bak bak bak,
<chuckles>
Çiçek
süper.
Evet, barıştım.
yaradı.
Yok, sonra bir set daha geldi o yüzden.
Çiçek yaradı değil mi?
<chuckles>
Tek?
Hediye geldiği için değil.
Yok yok, onunla hiç alakası yoktu.
Ha.
O kendi isteğiydi.
Bir şans daha vermek mi istedin?
İçin ısındı.
Ne geldi?
Ya ben onu seviyorum ya, seni seviyorum.
Ne takım mı? Bilezik ne geldi?
Yüzük bilezik.
Yüzük bilezik.
Evet. Ya ondan ziyade zaten demiştim orada da benim barışmaya niyetim vardı.
Bak bir şey soracağım. Yemeğe gittiniz, orada mı verdi bunu? Yoksa nasıl ya, gönderdi falan mı?
Evet.
Yani o da önemli.
Ya o da Yunanistan'da, o da Yunanistan doğumlu bu arada. Orada yaşıyordu.
Ha. Ha.
Gitmişti, bir haftadır yoktu, geldi. Geldiği gün görüştük zaten dün.
Ha.
Onunla da verdim.
Ha, buluştuğunuzda verdi falan. Ha yani.
Evet. Gerçekten iyi bir adam biliyorum. Ya hep biliyordum, hep de söylüyorum. Onu gerçekten seviyorum da.
Allah gönlüne
<laughs>
Aa!
Ne?
Seviyorum.
Bir aşk müziği alabilir miyiz lütfen? Bir aşk müzik.
Ay. Diyor ki ben mi özür diledim sadece, ben mi istedim diyor. Niye sen hiç ben de istiyorum demiyorsun? <chuckles> Dedim sen özür diliyorsun çünkü. <chuckles>
Biz evlenme teklifi görmek istiyoruz.
O çok niyetli zaten.
O
Tek taşı.
Aa.
tek taş önce bu parmağı deneyecek, sonra senin eline girecek.
Aa, meraklı mı?
Efendim?
Meraklı mı? Kıskanıyor da çok.
Aa, evet ya. Sen Kardelen şahit miydin geçenki?
Devam mı kıskançlık Kardelen?
Ay Allah ya Rabbim.
Çok kıskanç.
Burnumdan getirdi gerçekten.
Eyvah. Ne? Eyvah. Neyse, Allah gönlüne göre versin Ayşegül'cüğüm.
Aslında. Teşekkür ederim.
Çekecek çilen varsa çekersin canımın içi.
Olsun, çekerim, güzel ya.
İnşallah hep yüzün gülsün. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mutluluklar diliyorum. Allah tamamını erdirsin.
Amin inşallah.
Amin.
Vallahi değil mi?
<chuckles> Teşekkürler.
Ya duanın da iyisini etmek lazım ama hani
Evet.
Biz tanımadan vermiyoruz.
gönül yapacak bir şey yok.
Yok yok, öyle bir şey olursa.
Kardelen sana emanet.
O kendisi de zaten bana emanet ediyor.
Ha.
Diyor ki Kardelen'i sevdim. <laughs> İzliyor ya burada bir de.
Ha iyi.
Bana emanet yani her zaman.
Emanet der ki hani üzüyorsa da aa arkadaşım sen toplan gel buradan.
Ya ben söylüyorum zaten hani dışarıdan bir göz olarak objektif oluyorum.
Ha tamam.
Kendi kararı tabii.
Tamam iyi o zaman. Mutluluklar diliyorum Ayşegül. Çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Mutluluklar Ayşegül.
Sağ olun.
Güzel oldu hikaye. Bu hikayeyi burada yaşadığımız için de çok mutluyum ayrıca.
Evet. Teşekkür ederim.
4.4 yarışmacı arkadaşlarından 15.4 ile günü tamamlıyorsun.
Teşekkürler.
Seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.